Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba. Bugünkü aracımız, motorumuz 2015 model Ford Fiesta EcoSport dedikleri bu binlik motor, yani 3 silindirli, gördüğünüz gibi turbo. Bunun kapak contasını değişiyoruz. Aynı zamanda trigger setini de değişeceğiz. Biliyorsunuz bu triggerler yağın içinde çalışıyor. Wet belt dedikleri, yani ıslak kayış gibi öyle bir şey. Biraz teferruatlı. Hem kitlemeleri nasıl oluyor, nasıl sıkılması lazım, sıkılması da biraz şeyli, problemli. Sente aparatımız da bu arkadaşlar. 1, 2 vanos, 2 tane eksantrik. Şu krankın, bu ön kasnağın, kasnak aynı bunlar gibi kasnak da şeysiz, kamasız. Bununla kilitliyorsunuz. Okuyucusu var çünkü crank sensörü o şeyden alıyor. Ön crank kasnağından alıyor şeyi, sinyali. Bunu da sıkmak için, fazla sıkacağınız için, yani çok kuvvet kullanacağınız için bunu da marş motorunu söküyorsunuz. Oraya takıyorsunuz. Yani volant, flywheel, volant, onu kilitlemek için. 7 tane yaklaşık kilitlemesi var. Bir de bunun ayrıyeten şeyi var. Sıkma aleti var. Multiplier mı diyorlar? Öyle bir alet. Bu pahalı ama bunu sıkma aleti bunun 10 katı daha pahalı. Yani Türk parasına vurursanız herhalde bir 25.000 TL falan. Sadece bunu sıkmak için kullanılıyor. Özel bir şey. Biz onu başka bir yöntemle sıkıyoruz. Onu da gösteririz. Evet. Arkadaşlar kayışlarımızı bak gördüğünüz gibi, eğer ki bunun sadece triggerini değişiyorsanız kalmıştık. Biriyle konuşmak zorunda kaldım. Evet. Arkadaşlar eğer triggerini değişiyorsanız bunun sadece trigger kayışını değişecekseniz karteri sökmenize gerek yok. Sibop kapağını söküyorsunuz. Ön kapağı söküyorsunuz. Böyle çıkarıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi burada yağ pompasının kayışı da var. Bunu da değişecekseniz karteri de sökmeniz lazım. Karteri sökmek için de downpipe, yani egzoz borusunu sökmeniz lazım. O turboya bağlanıyor, ta alttan gidiyor, öbür boruya bağlanıyor. Motoru sökerseniz sizin için daha rahat olabilir. Bir de arkadaşlar mümkünse kayışları tavsiye ederim. Orijinal kullanın. Yoksa bunlar kuruyor. Bunun aslında yağı da özel. Bu motorların kayış için. Yumuşak tutuyor şeyi, kayışı şey yapmıyor. Kurutmuyor. Kuruduğu zaman bu dökülüyor. Bu kayış. İkisi de gidiyor, süzgeci tıkıyor. Başımıza geldi birkaç sefer.
Arkadaşlar yeni vidalarımız da geldi. Kapağı koyduk yerine contayla beraber. Sıkma derecesi de 20-40 Nm. Ondan sonra diyor 45 derece gevşetin. Ondan sonra 30 Nm tekrar sıkın. İki defa da 90 derece sıkın diyor. Enteresan bir şey. Krankın kitlemesi bu. Kitledik. Şimdi ama birinci silindir üstteyken kilitliyor bakın. Şimdi çeviriyorum. Duracak. Tamam. Kitledi. Şuradan görebilir miyiz içeriden? Her neyse. Şimdi de üstü göstereyim. Eksentrikler böyle bak barkodu, bir işaret numara var. Onlar üste gelecek. Kısa olan bacakları, şu bacakları kısa olan hem egzoz tarafına, ayar yeri içeri, iç tarafı, buji tarafına bakacak. Bak bunun da bacakları uzun. Bak bunun kısa. Şu aletin bacakları kısa, bu uzun. Uzun olan emme tarafına, kısa olan egzoz tarafına geliyor.
Yok ya, saymadım tek tek de orada.
Burası sabit, şurası vidalı. Pardon, şurası sabit. Şöyle çekersiniz. Buraya dayandırırsınız. Ondan sonra vidaları sıktıktan sonra şu şeyi sıkarsınız. Şu ayarları. Ha, bunları. Eksentrikler böyle. Ondan sonra da ön kapağın üstüne de şunları takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Alüminyum kapağın. Bunlar da böyle vanosa giriyor.
Öbürlerinin arasında kalmasın. Defnenin
Bakayım şöyle.
Defnenin arasında kalmasın.
Onu da gösteririz. Şimdi şeyleri bir sıkayım. Bütün aparatları. Ondan sonra tekrar gösteririz. Ne nereye geliyor? Nasıl oluyor? Evet, eksantriğimiz ve kayışlarımız yerinde. Bu kayışı da söktük, değiştik arkadaşlar. Tabii karteri sökmeniz lazım. Çünkü bu kapak aşağı doğru çıkıyor. Bu kapak böyle öne doğru çıksa aslında kayışı değiştirebilirsiniz. Bu kapak olduğu için mecburen karteri de sökeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Söktük. Şeyin süzgecini de temizledim, yıkadım. Gerçi kirli değildi. Yağ pompasının.
Şeyleri tamam. Kilitleri. Bu arada göstereyim kilitleri arkadaşlar. Bu krankın kilidi piston üstteyken geliyor. Bu sıkmak için şeyi kilitledik. Flywheel, volantı. Bu iki tanesi Vanos'ların. Aynı zamanda bunların üstünde arkadaşlar şey var bak. Emme tarafı, egzoz tarafı diye yazmışlar. Vanos'ları. Yanlış yere takmayın. Şimdi takınca da gösteririm nereye gelecek. Eksantrikleri de kilitledik. Her taraf kilitli. Bir tek şey kaldı. Dış kasnak. Onun da kilidi var. Onu da kilitlememiz lazım. Ondan sonra bakalım. Kapak takılmaya hazır arkadaşlar. Yalnız bu Vanos'un vidalarını, şunları birazcık gevşek bırakın. Biraz oynasın. Yani şunlar. Yani takmadan bunlar oynasın böyle. Tamam, şimdi yerine takalım. Bunda arkadaşlar 3 çeşit vida var. İkisi böyle. Burç yok ama kapakta böyle burçlu vida var. 2 tane. Onluk ama 6 milim. Ondan sonra 8 anahtar tutan var. Onlar da hepsi aynı boy. 6 milim. Bir de 10 milim 4 tane vida var. Buralara geliyor. İkisi de buraya geliyor. Kapağımızı taktık. En son arkadaşlar bunu da kilitlemeniz lazım. Bu kasnağın üzerinden alıyor bu okuyucu sinyali. Bununla sıkıyoruz. Kamyonların bijonunu sıkmak için. Bunun aleti normalinde 1000 pound falan. Ona göre hesap edin. Yani timing aleti 80-100 pound ama bunu sıkma aleti 1000 pound. Bu şey de böyle oluyor Vanos. Tam 12 gibi saat yönünde. Birçok şeyini bağladık. Fazla bir şey kalmadı. Turbosu kaldı. Tesisat, hortumlar, kablolar. Bugünlük bu kadar yeter. İnşallah yarın devam ederiz.
Topun başlarında.
Arkadaşlar motorumuz yerinde. Yağını koyduk. Şanzıman yağı, fren yağı. Hepsi tamam. Havasını alacağız. Biraz teferruatı çok ufak bir araç ama borusu, kablosu çok fazla. Az bir şey işi kaldı. Yalnız bir tane borunun da patlamak üzere olduğunu gördük. Bir su borusu. Onu bekliyoruz. O da gelince inşallah çalıştıracağız. Hep beraber çalıştırırız inşallah.
Bir de çık zaten arkamızda çıkacak.
Şimdi ilk marş basıyoruz inşallah. Daha marşa basmadık.
Nasıl başına geçti? Güneş bizim başımıza geçti.
Konsta. Evet. Sorunsuz çalıştı maşallah. Şimdi bakalım. Bu problem şimdi bundan sonra başlıyor. Yağ, suyu, lambaları. Arkadaşlar son olarak gazını da basıyoruz. Ondan sonra test edip sahibine vereceğiz inşallah. Önemli bir şey, onu mutlaka söylemem lazım. Krank kasnağının sıkma derecesi arkadaşlar. Çok önemli. Şeyi bunun kitapçığında yani diyor ki 70 Nm sıkacaksınız. 25, 70, ondan sonra 6 tane 90 derece artı bir de ondan sonra 20 derece diyor. Ama bu normal elle sıkılan bir 60 derece değil. Bunu mutlaka bilin. Bunun özel bir aleti var, sıkma aleti. Multiplier diyorlar. Böyle mesela her multiplier aletin şeyi değişir. Dönüş yönü, dönüş sayısı ya da. Mesela siz bunların mesela bu Ford'lar için olanın dışarıdan 4 tur çevirdiğinizde içeriden bir tur döner. Ona göre hesap edin. Yani 4'e 1 olduğuna göre 70'ten sonra 70 Nm'den sonra 1.90 derece sıkıyorsunuz. Bir de yaklaşık 50 derece sıkıyorsunuz. Öyle hesap edin. Yani normal elinize bir kol alıp da bunu 6 defa 90 derece sıkmaya çalışmayın. Bütün şeyleri kırarsınız. Aparatların hepsi kırılır. Bunu unutmayalım. O aletinle beraber 6 defa 90.
Alet de çok pahalı arkadaşlar. Ben bunu sente aparatını Türk parası söyleyeyim size kaça aldım? 2000 belki 2000 TL'ye aldım. Ama o sade o kasnağı sıkma aleti 20.000 TL civarındaydı. Ona göre özelliği de dışarıdan mesela bir tur çevirdiğinizde içerideki yani ön çıkış tarafı çeyrek tur dönüyor. Yavaş yavaş sıkıyor yani. Mesela biz kullandığımız böyle kamyonlar için onun şeyi farklı da biz ona göre hesaplıyoruz. Ama elle 1.90 90 yani 75 70 Newton meter 90 derece bir de 50 derece. Öyle hesap edin. Alet kullanmıyorsanız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun.